Merhaba arkadaşlar, ben Kuzey Kalkan. Bugün sizlerle beraber Brookhaven'ın yeni gelen gizemini çözmeyi deneyeceğiz arkadaşlar. Boyum küçükmüş, evet. Biz uzatalım onu. Evet, ama yanımda biri var. Tahmin edin o kişi kim? Ömer Asaf Arslan. Yani Ömer Asaf'ı şey diyelim. Şimdi o iyi vardığını canlandıran kişi arkadaşlar. Hadi gel diyeyim ona. Hadi gel. Hadi gel dedim. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar oraya. Doğru, videonun başladığını söyleyeyim. Abone istesin, bekleyin. Video başladı, abone iste. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi evet, bir dakika bekleyin. Bir şey yazıyor. Bu da 20 saate yazıyor arkadaşlar. Arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. 572 abone olmuşuz. Dur onu da söyleyeyim. Oldum daha doğrusu. Olmadı ben. 572 abone. Hedef 600 arkadaşlar. Neyse, gidelim. Avatarını yapıyor arkadaşlar. Ben de o sırada arabayı seçeyim. Motorla gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi size bir şov yapacağım. Dur şunu 55 yapalım. Oo, Ronaldo baba. Atla dostum. Bak şimdi hiç beklemediği bir hareket yapacağım. Allah, gidiyoruz. Nükleer santral nerede arkadaşlar? Bu tarafta mı? Evet. Yok. Dur, sadece nükleer santrale ışınlanmasını söyleyeyim. Ya da gidelim ya biz nükleer santrale. Dur şu tekeri bir indireyim en iyisi. Aynen. Süreyim. Heh. Evet arkadaşlar, bugün Brookhaven'da nükleer santralin gizemini çözeceğiz. Yani içinde bayağı bir şeyler varmış. Ne çekiyor söyle diyor. Söyledim. Arkadaşlar evet, söyledim yazayım ona. Evet. Ömer Asaf da Ronaldo'cu. Nereye gidiyoruz? Işınlansın ya. Işın.
Ev yerinden. Işınlan santrale ev yerinden dedim. Ben de buradan direkt santrale gideyim arkadaşlar. Santral nerede arkadaşlar? Buradan ileride Mudmark. Bura. Ama burayı devralmış biri. Neyse, bizim için hiç sıkıntı değil arkadaşlar. Biz yine de videomuzu çekeriz. Nerede acaba ya? Neredesin? No kaç burası? Arkadaşlar burası no. Arkadaşlar no'yu söyleyeyim ben ona da gelsin. Gel gel hadi gel. Gel. Allah. Gelsene. Efendim Kuzey diyor. Öf ya. Nerede kaldı arkadaşlar bu çocuk? Daha video başladı. Biz hala şeydeyiz yani. Goy goyundayız. Bir. No bir. No bir arkadaşlar. No kaç? Bir. Bir Android mi ne işte öyle bir şey. Neyse arkadaşlar ben onu bekletmeyeyim. 2 dakika videoyu durdurayım. Ya da durdurmayayım. Gelir o birazdan. Gelsene. Heh, geldim diyor. Evet nerede? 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 Arkadaşlar bu nerede? Arkadaşlar ben 2 dakika videoyu durdurayım. 2 dakikaya buradayım. Merak etmeyin. Evet arkadaşlar videomuza devam ediyoruz. Evet. Gel. Gel hele şükür gel. Gel. Gel gel. Allah'ım ya Rabbim ya. Evet arkadaşlar ilk başta fabrikaya bir bakalım. Kıyafet varmış. Giyelim. Oo giydim. Sen de giy. Gel. Evet arkadaşlar şimdi şu kapsülü açmayı deneyeceğiz. Bu ne? Çevirelim. Aa çevrildi gel. Evet.
Evet arkadaşlar, bir dakika bekleteceğim. Tamam, videoya devam ediyorum o zaman.
Tamam.
Merhaba demek ister misin?
Merhaba.
Tamam hadi gel. Bu sığınak değil mi?
Dur. Evet.
Sesin çok yankılı geliyor ama neyse gel. Bakalım nereye çıkıyor. Burada kan mı var, bana mı öyle geliyor? Buraya gel.
Geliyor. Tamamdır. Neredesin?
Tam sığınağa aşağı indim ben. Sen de gelsene buraya.
Ben kapakta. Tamam.
Evet tamam. Arkadaşlar burada kan var galiba. Burada gizli bir bölme mi var yoksa bir yere çıkacak mı acaba? Ben de onu merak ediyorum. Koş koş, evet. Bas gaza bas gaza bas gaza bu.
Kapatın mı? Ben bilmiyorum.
Efendim?
Dur, ben burada bir buton buldum.
Nasıl, buton mu buldun? Geliyorum. Nerede?
Evet.
O ışık kapatma Buton değil mi?
Burada.
Evet. Gel.
Evet, tamam.
Aa, burada bir çıkış yeri var. Buraya gel. Buradan çıkalım.
Hayır, buraya gel. Buraya gel.
Orası büyük ihtimal sığınağın oradan çıkıyordu. Evet, burada da bir çıkış yeri var. Geldim. Oo, oğlum bir yere çıkıyoruz. Dışarıya çıktık.
Çabuk geri git, kimse görmesin.
Tamam gel buraya. Arkadaşlar şimdi bir sığınağın içinde ben bir açılan bir kapak gördüm. Oraya girersek zombi oluyormuşuz galiba. Ben de o yüzden...
Kuzey, bir şey diyeceğim.
Buyur.
Kuzey.
Efendim.
Benim kanalımın reklamını yapabilir misin lütfen? Açıklamayı bırakır mısın kanalımın ID'sini?
Senin kanalının ID'sini. Arkadaşlar.
He, açıklamaya
O zaman ben yapayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzun konuğu Ömer Asaf Arslan. Süper YouTube kanalının sahibi. Sahibi dediğim yani orada edit videoları paylaşıyor. Ona da abone olup like atarsanız sevinirim.
Kuzey.
Açıklamaya linkini bırakacağım kanalın arkadaşlar.
Yani öyle yap. Yazınca çıkmıyor.
Yani evet. Neyse gel şimdi biz fabrikanın içine girelim. Fazla oyalandık çünkü videonun başında. Gel.
Ben buradayım.
Neredesin? He?
Ben de bilmiyorum.
Yukarı çık yukarı.
Ne yazıyor burada? Reception yazıyor. Reception.
Nerede?
He, arkandayım, tamam. Dur.
Gel.
Gördüm.
Arkadaşlar şimdi burası neresi? Kontrol odası diyor. Açamıyorum ama. Burası
Bir şey gördüm, bir şey gördüm.
Ne gördün? Nasıl?
Gel.
Heh. Arkadaşlar girdik. Oyunum donuyor birazcık. Açılmıyor. Kapı açılmıyor bana.
Hocam bu ne?
Kapıyı açar mısın?
Ben bir şey buldum çok kötü.
Tamam, açarsan ben göstereceğim. Girebilir miyim? Benim girmem lazım oraya. Burası temizlik odası. Ne buldun ya? Birlikte girelim hadi. Bas. Heh, ne buldun? Çok kötü.
Şurada duvarda bir tane resim var. Duvarda resim var.
E tamam, bu sahibi buranın. Ne çok kötü bir şey buldum. Asansör var. Gel bir üst kata çıkalım.
Ay, sahibi ben olacağım. Sahibi benim artık.
Nasıl ya?
Değiştirdim.
Bakayım. Dur ineyim bakayım aşağı. Yo, değişmemiş. Evet, artık burada benim fotoğrafım var. Neyse, evet yukarı çıkalım. Gel zombi olma kapağını açalım. Oraya nasıl gideceğiz ama buradan. Evet, mükemmel. Geliyorum. Arkadaşlar kapak açılmıyor. Kapak açılmıyor. Vanaları indirmemiz lazım. Buraya gel. Neredesin ya?
Sen neredesin? Tepene bak.
Ya buradayım bak. Fabrikanın tam ortasındayım. Sen neredesin?
Cama bak, cama bak, cama.
Bakıyorum he.
Cama bak.
Tamam gel buraya, buraya gel. Nükleer santralin içine mi giriliyor? Dur geliyorum. Açıl susam açıl. Açıl. Allah nasıl kapandı var ya, bir görmen lazım. Az kalsın izliyordum.
Çabuk asansörden yukarı.
Tamam geliyorum. Arkadaşlar burası garip bir yer. Garip bir yer dediğim daha oyuna yeni eklenmiş. Ve buranın da bir gizemi var elbet. Ama ne olduğunu bilmiyoruz işte. Evet gel. Gidiyoruz. Önden ben gideyim.
Kuzey, de videoyu durdurabilir misin? Çok önemli bir şey demem gerekiyordu. Çok özel.
Tamam okey, durdurdum. Evet arkadaşlar, şimdi videomuza devam ediyoruz. Evet, orada bir butonları çevir. Çevirdin mi? Sen kapatmışsın, açman gerekiyor orayı. Kapalı, kırmızı ışıklı gördüğünü aç.
Evet arkadaşlar, şu an biz bir yere doğru iniyoruz. Hakkı alametimize kavuşacağız az sonra. Evet, kavuştuk.
Var burada. Zehirli su.
Zehirli.
Dur, yol var. Yol var.
Tamam, gir gir gir. Çevirmeyelim, devam et. Bu onları kapatsak mı? Evet, kapatalım, gel. Vanaların hepsini kapat. Hepsini kırmızı yap, gel.
Düştüm ben bir yere.
Tamam, ben vanaları kırmızı Ben vanaları kırmızı yapıyorum.
Geldim.
Sen elleme ilk iki vanayı. Ben ta en tepeye çıkıyorum ama bir ters çıkmışım. Allah, düştüm. Ben vanaları kırmızı yapıyorum. Sen dışarıdakileri yap.
Okey.
Ben burayı hallediyorum. Arkadaşlar, ışık gitti. Arkadaşlar, daha fazla Ömer Asaf'la video gelmesi için birkaç like isteyeyim.
Ben söyleyeyim. 10 like gelsin.
Ben de arttırayım o zaman. 25 like'a Ömer Asaf'la yine video gelir.
Yok, 10 like olsun.
25 like olsun. Sen bizim takipçimize Sen bizim takipçimize güvenmiyor musun?
15 like olsun.
Arkadaşlar, size güvenmiyor. O zaman onu utandıralım. Bir 30-40 like yapalım şu videoyu. Ben bütün vanaları çeviriyorum. Kapağı açmayı deneyeceğim. Kapak
Köpek açıldı az önce.
Açılıyor, kapanıyor. Boyumu küçültsem girerim ben oraya. Sen kapağı aç, ben gireceğim. Benim girmem lazım içeri göstermem için. Nasıl açacağız biz burayı?
Açılmasını bekleyeceğiz.
Bunu kendi açılmıyor, biz açacağız. Bir de şöyle animasyon yapayım, uzanma. Nerede? Ağla yat. Şimdi açılması lazım. Kapak açıldığı gibi girebilirim. Her yerine bas kapağı. Uca gidip sarıya bassana. Sarı bir şey var. Giremedim. Girdin mi? Girememişsin işte.
Gideyim mi?
Git. Git, sen bize ekran görüntüsü atarsın. Sen git. Gidemiyorum ben. Girecektim be. Bu sefer daha çok açıldı bak. Gitmemiz lazım. Sen bir çık. Senin yüzünden giremiyorum. Giremiyorum. Neyse, kalk, tamam kalk. Olmuyor. Buraya bir şey... Girdim. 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 Bir şey oluyor. Ekranım sallanıyor. Ekranım çok titriyor. Ekranım titriyor. Oğlum, bana bir şey oluyor.
Kuzey sen şu anda geberiyorsun.
Evet. La bir şey oluyor. Çıkamıyorum. Kapı açın. Kapı açın, öleceğim. Aa, çıkamadım. Burada duvar var. İçeri girilmiyor. <laughs> Oğlum ben gebereceğim. Reset atmam lazım. Geberdim. Geberdim. Arkadaşlar zombi olmak istemiyorum. Daha çok gencim. Reset attım, ben geliyorum. Oğlum ya. Nasıl girdim ben oraya böyle? Arkadaşlar işte orayı da görmüş oldunuz. Orada yani pek önemli bir şey değilmiş orası. Çünkü orada daha duvar var. Ama ben Roblox Brookhaven'ın yapımcılarını birazcık da olsa biliyorum. Yani az çok şöyle bir gizem yapacaklarını da tahmin edebiliyorum. Yani ve burada bir şey çalışıyor. Ben altta bir oda gibi bir şey buldum. Ben oraya gireceğim arkadaşlar. Sen neredesin kanka? Burada Steam gelmen lazım. Alo. Alo.
Senin gelmen lazım, bana bir şey oldu.
Asıl burası çok önemli bir yer.
Kuzey içeri girdim çıktım, bana bir şey oldu.
Geliyorum. Ne oldu acaba arkadaşlar? Evet arkadaşlar gidiyorum. Hesapta bir şey olmuş arkadaşlar. <laughs> Oğlum yalan yapma ya. Harbi diyorum, ben bu videoda yalan olsun istemiyorum. Sen yalan yapma. Dur arkadaşlar ben size şöyle göstereyim. Kamera açıma gir. Kamera açıma gel. En sağa gel. En sola gel. En sola gelir misin?
Gelemiyorum.
Oğlum nasıl ya? Yalan yapma bak.
Reset atacağım.
Tamam. Sen aşağıdaki o odaya girmen lazım. Orada sprey miprey bir şey diyor. Aşağıdaki kapak. Evet. Burada sprey diyor. Sprey var. Sprey çalıştı. Sprey çalıştı. Aç şurayı. Burada bir şeyler oluyor. Steam. Hayır. Aç şu kapı. Buraya gelmen lazım. Burada bir gizem var. Acilen gel. Acilen gelmen lazım.
Kuzey sen neredeydin? O kaçtı.
No 1.
Bir mi?
Evet. No 11 Ev bölümünden 11.
Evlerden mi?
Eve git. Yeşil bir ev. Oradan direkt sola bas. Gel, oradasın zaten. Burada önemli bir şey buldum. Arkadaşlar bu evet.
Okey.
Arkadaşlar bir kapak açtım. Evet, burası araba yeri. Evet, bekliyoruz.
Yalnız
Evet.
ben yine eski halime döndüm sonunda.
Yani. Bence de sen onu kendin yapmış olabilirsin.
Benim 3 dakikam kaldı. İşim var da.
3 dakika tam.
O yüzden.
Tamam gel.
Arkadaşlar benim işim var. O yüzden. Lan sen mutasyon mu geçirdin? Evet.
Acilen gelmen lazım. Gel buraya. Takip et. Arkadaşlar Ömer Asaf'ın 3 dakikası var.
Ben mutasyon yapacağım. Zehirlenme.
Ama biz onunla daha çok videolar çekeceğimize inanıyorum. Ama şimdi
Tabii bir videoya 25 like gelirse.
30 olabilir.
Ama şöyle arkadaşlar bir şey diyeceğim. Arkadaşlar.
Söyleyebilirsin.
Şöyle bir sıkıntı var.
Buyur.
Yalnız benim lan gitti bura.
Oğlum
Benim arada Roblox hesabım gidiyor, yani hesap değişebilir.
yani. Ama sen içeri gir bakayım. Arkadaşlar burası kontrol odasına benziyor. Retro. <laughs> Buradan kontrol edebiliyorum hepsini.
Aa,
Evet. Buradan üst katlar var. Burada yeşil bir şey var. Asite benziyor. Asitli havuz var. Asitli havuz var. Buraya gel. Arkadaşlar buradayım, gel.
neredesin?
Allah.
Lan parlıyorum. Kuzey.
Vallahi parlıyor.
Lan
Oha. Oha. Oğlum harbiden gizemi bulduk lan. <laughs> Bu ne oğlum?
nasıl sıfırlayacağım kendimi?
Arkadaşlar bize bir şey oldu. Yan yana gel. Bunu kapak fotoğrafı yaparız. Gel buraya. Bu ne? Gel. Yanıma gel. Oğlum.
Kuzey.
Gel buraya, yanıma gel. Yanımda dur.
Kuzey benim maskem de yok. Benim maskem de yok.
Benim de yok. Allah. Gel buraya, yanıma gel. Yanıma gel.
Lan ben bir yere girdim. Suyun içinde gözükmüyorum.
Merdiven. Evet burası bir alt gibi bir yer. Evet, bir şey yok, gel. Yanıma bir dursana, yanıma dur. Yanıma dur, gel. Tam yanımda dur.
Ben kapak fotoğrafı alayım. Dur ben de alayım.
Işık atla bir daha.
Ha benimki geçti. Dur çabuk gireceğim benim.
Ben de gireyim. Çık.
Çıkamıyorum.
Ben çıktım. Aa, benim de gitti.
Ben çıkamıyorum. Çıkamıyorum.
Oğlum tamam merdiven gel, yanıma gel. Geçmesin. Tamam, böyle iyidir şu açı.
Ben çektim.
Ben de çektim, tamam. Oldu. Neyse, biz şu an bu parlayarak bir şeyi mi yapacağız? Net bununla ilgili bir şey var he. Şu an biz parlarken...
Ne, bura nere?
He?
Bura nere?
Bilmiyorum, açılmıyor. Arkasını yavaşça görebiliyorum. Göremiyorum. Biz net parlarken bir şeyi açabiliriz bak. Bunun çünkü bir özelliği olması lazım. Yoksa boşuna yapmazlar böyle bir şeyi. Pluto. Bir şeyi aktifleştirdim. Bunlar durdu. Petro. Bir şey olacak. Reaktör var.
Arkadaşlar.
Acaba şu an şimdi şunun içine girebilir miyim? Olabilir. Koş. Ah, gitti. Çabuk gir. Sen direkt reaktörün oraya git. Ben geliyorum 2 dakikaya. Arkadaşlar, şimdi bir şey deneyeceğim. Bunun içine girdiğimde madem parlıyorum. Evet, bas gaza, bas gaza, bas gaza. Bak, burayı keşfettiğimiz iyi oldu. Ben alttaki odaların diğerlerine de bakacağım. Çünkü hep alttaki odalarda çıktı bir şey. Nükleer santral efendim. Efendim.
Benim
Kapatmam mı gerek?
45'te gitmem gerekiyordu. İnşallah 25 like'da ben tekrar geleceğim.
Bir şey buldum.
25 like olduğu gibi çağır beni.
Şey, rica etsem gelebilir misin?
Nereye?
Son kez.
Nereye?
Alta in. En alta in, reaktörün oradayım. Neredesin sen?
Ben o şey içine girmeye çalıştığımız şeyin oradaydım.
Tamam, atla aşağı, atla aşağı gel. Koş.
Lan.
Alttaki şeye bas, gel bana buraya, buraya. Buraya gel. Bu ne?
Benim hemen gitmem gerekiyor. Hızlı olmamız gerek.
Bu ne? Allah, ne yaptın? Retro.
Açılmıyor lan geri. He.
Bunda bir şey var.
Kuzey, dur orada.
Retro.
Kuzey.
Efendim. Bu arada bir dakika arkadaşlar.
25 like'da ben 25 like'da tekrardan canlanacağım.
Tamam.
Bay bay.
Evet arkadaşlar, videoya Ömer Asaf'sız devam edeceğiz. Oo, burada elektrik kesildi. Evet, gidiyorum. Elektriğin kesilmesi bize bir faydaya yaradı mı bilmiyorum. Arkadaşlar, bu arada Ömer Asaf'ın gelmesini ister misiniz, istemez misiniz bilmiyorum. Ama siz istemezseniz bile yine de like atın, olur mu?
Zaten arkadaşlar siz Ömer Asaf'ı istemezseniz yorumlara istemiyoruz yazın. Ben yine de YouTube kanalının linkini yorumlara bırakacağım. İstiyorsanız bakın, o kanalda hoşunuza giderse abone olursunuz. Ama siz yine de like'ınızı atın arkadaşlar. Evet. Şimdi fabrikanın sahibi gittiyse ben bu fabrikaya bir sahip olmak istiyorum. Şurayı bir açın. Evet, gitti. Ben artık fabrikanın yeni sahibiyim. Şimdi bu fabrikayı istediğimi yapabilirim arkadaşlar. Açın kapıyı. Evet, şimdi yangın çıkaralım mı? Fabrikayı yakalım mı arkadaşlar? Evet, videoda böyle bitsin. Fabrikayı yak. Yakamıyoruz. Neyse. O zaman fabrikaya bir şey yapalım ya. Ben fabrikaya bir şey yapmak istiyorum. Bomba. Bomba koyalım. Bomba yapalım. Arkadaşlar şimdi patlatıyorum bir yere. Bunun ana noktasını patlatacağız. Şuraya. Evet, gidiyorum. Gidiyorum. Bas gaza, bas gaza, bas gaza, bas gaza, bas gaza. Harbiden bas gaza. Evet arkadaşlar. Şuradan devam edelim. Evet, koydum. Euzu bil. Fabrika bombayı kabul etmedi. Bomba. Bomba. Heh. 3, 2, 1. Ya Allah. Bismillah. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay.